Dikkat, bu videoda hayaletin anasına babasına 7 sülalesine ve onun 7 sülalesine, kısaca MSN arkadaşına kadar herkese sövülmüştür.
Okey. Ne diyor ne diyor, dur bakalım bir. Hareket sensörüyle hayaletin varlığını tespit edin diyor.
Yalnızlar.
Tütsü kullanarak hayaletin yakınındaki alanı temizleyin. Bir termometreyle 10 santimetre. Ben termometreyi alıyorum.
Nancy Brown.
Şu sarı olan değil mi termometre?
Ay, herkes. Evet, evet. Ben de alayım da. Nancy Brown ismi yalnızlara konuşuyor yine.
Aynen öyle. Nancy Brown.
Okey.
Herkese konuşsa bir.
Hadi let's go.
Tamam hadi gidelim.
Bir dakika. Ben bir şey daha alayım. Ne gerekiyordu?
Anahtarı alın.
Bir tane Spirit Box alsana, Spirit Box.
Tuz. Aa, anahtarı aldık. Spirit Box mı? Tamam.
Aynen.
Geliyorum geliyorum. Bekle lan bekle, beni yanlış bırakma.
Amatör değil. 5 dakika.
Yalnız bırakmayın beni.
Yanlış. <chuckles>
Yanlış.
Yalnız yalnız. Şimdi dur.
Seni asla bırakmam.
Termometreyi aldım, bakıyorum ben.
Ben üstteyim.
Bu odada
11 derece var burada.
5 dakikamız var zaten.
Bir dakika.
Kaç derece? 11 mi?
11.
Tamam o zaman orada.
Aynen. Burada bir yerde. Dur dur, daha değil.
bakıyorum.
Oradadır ya.
Büyük ihtimal burada da. Tamam, 10 derece.
Aa,
Gel gel.
Geliyorum geliyorum.
tamam burada.
Hangi
Mutfak.
Direkt bulduk.
odadasın?
Mutfak. Mutfak mutfak. Aşağı
Bak.
Mutfakta.
kat mutfak gel.
Tamam tamam geldim geldim. Aynen aynen burada burada.
Ters.
10 dereceyi gördüm ben de.
Nancy Brown değil mi? Tamamdır.
Aha 10 derece, ananı sikeyim 10 derece.
<clears throat>
Ne yapacağız şimdi?
Seri.
10 derecenin altına düşmeye çalışın.
Ne yapacağız? Eşyaları getirin. Ben şey bakayım.
Ben tripod alacağım bir tane.
Al, aynen. Tripod getirelim işte.
Tütsü almamız gerekiyor bir de herhalde.
Evet, tütsüyü şey yapalım hemen.
Al tütsü. 5 tek.
Ama
Aa, bir şey fırlatıyor. Bak mum attı bana.
Sikerim ha amına koyayım. Bir şey atmasın, ödüm bokuma karışıyor zaten.
tamam
Hayalet mum atıyor, onu söyleyeyim.
ben tütsüleyip geleceğim.
Tütsü hangisi?
Tütsü arkadaki bak.
Ben aldım ben.
Arkadaki şu çubuklar gel.
Siz tripodu alın. Tripodu alın, ben tütsü aldım.
Ondan bir tane alıyorsun. O değil, o değil.
Mum mu alayım ben?
İkinci katta bak, aldım bak, al. Yere attım.
Ha tamam aldım.
Onu al. Onu aldıktan sonra bir tane de çakmak almak zorundasın.
Görev oldu mu? Baksanıza.
Yakmak için.
Tütsü görev oldu.
Ama bir dakika, iki tane şey alamıyor muyum üst üste? Ha aldım.
Alabiliyorsun da elini değiştirmen lazım.
Tamam bir tane çakmak nerede?
Tütsü olayı da bitti bu arada. Onu bence at.
Tamam.
Tütsü bitti. Çakmak solda, sol altta.
Şimdi yaptım.
Bir tane var.
Ha tamam çakmak da alayım mı?
Gerek yok. Bitirdik zaten o görevi biz.
Dur lan ben siz gelmeden bir konuşayım ben hayalet.
Ha bir dakika, tütsü görevini bitirdik mi?
Evet, çoktan.
Evet.
Ne kaldı şimdi? Hareket sensörü kaldı.
Yaptım ben.
Hareket sensörü hangisi?
Ben hareket sensörü götürüyorum. Sen at tütsüyü yere.
Nancy Brown, give us a sign.
Tütsüyle termometreyi de at. Hiçbirine gerek yok.
Nancy Brown, give us a sign.
At onu G ile.
Tamam ben şey ne aldım? Bir ısıt bir.
Onu da at. Gel gel, onu da at. Onu da at. Termometreyi de at.
Nancy Brown, are you here?
Tamam.
Gel şimdi. Gel şimdi. Bir tane şunlardan al.
Aha.
Tripod.
Nancy Brown, are you here?
Tamam. Kamera.
Şey.
<chuckles> <chuckles>
Gel gel. 5 dakikamız var beyler.
Cevap vermiyor bu arada.
Tamam dur dur dur.
Cevap vermiyor.
Dur dur. Geliyorum.
Kamerayı aldım.
Uf.
Motion sensör koydum.
Nereye koyayım kamerayı?
Kamerayı nereye koy biliyor musun?
Şuraya koyayım mı?
Oraya koyma.
Şöyle. Bence şöyle iyi olur.
Ghost Orb'a bakayım.
Tamam koy oraya koy o zaman.
E ile mi koyuyorduk? F ile mi?
G atıyorsun. G ile at. Attıktan sonra kırmızı ışığı yanıyor mu bunun?
Tamam attım.
Bak bakayım. Kırmızı ışığı yanıyor. Bir kere sol tık bas ona.
Tamam.
Bak ben bastım. Yeşil yanıyor şu an.
Tamam. Çıkıyor muyuz?
Öbür türlü kaydetmez. Çıkmıyoruz daha var.
Berk hoş geldin kardeşim.
Işıkları kapatsanıza Ghost Orb'a bakayım.
Aktivite 10.
Işıkları kapatın Ghost Orb'a.
Oğlum bak.
Dur ben bir tane daha şey götüreceğim.
Tamam. Az önceki elimde kamera olsaydı çekmiştim hayatın fotoğrafını ya.
Oğlum bu ne lan?
Önüme çıktı direkt.
Çarp. Ha.
Tamam başka bir şey kaldı mı şimdi? Hareket sensörü de oldu.
Nancy Brown, give us a sign.
IMF falan götüreceğiz daha içeri.
Nancy Brown, give us a sign.
Aha kapı kilitleyip açıyor. Bir şeyler yapıyor. Kapı açtı bir yerde.
Nancy Brown, are you here?
Oğlum ben şey basamıyorum.
Aa burada yürüme sesi var.
Oğlum ben ışık açamıyorum.
Nancy Brown, are you here? Işık mı?
Işık
Açın.
Işık mı açamıyorum?
Al.
Dondurucu soğuk var.
Dedim dedim az önce dedim. Duymadınız ki.
niye açamıyorum ben? Açtım.
Işığın yoktur. Fener aldın mı ki?
Açtım. Aldım.
Tamam Nancy Brown yalnızlarla konuşuyorsa Zerora iyi mesailer kardeşim.
Elinde tutman gerekmiyor bak. <chuckles> Farklı bir eşya al.
Kapı kapadı burada.
Farklı bir eşya al eline.
Kapıyla oynuyor.
F'ye bas sonra. Yani illa elinde fener tutmak zorunda değilsin.
Kapıyla oynuyor burada bir yerde. Kemik bulduk mu?
Aa.
Dondurucu soğumuz var. Başka neyimiz vardı?
Bu kameraya ben elime aldım ama gerek yok herhalde bu kameraya.
Ne o kamera bakayım.
O şey ya video kamera değil mi? O?
O video kamerası.
Aha.
O hiçbir işe yaramaz şu an.
Gel bir bodruma gidelim ya.
Aha!
Nerede?
Hareket etti.
Ananı sikeyim. Bodrum'da mı?
Hareket etti. Işığı kapat.
Yo.
Işığı kapat. Yok yok.
Dondurucu soğuk var oğlum burada.
Evet.
Evet dedim.
Çocuk üç kere dedi.
Harbi ya.
Bu arada süremiz bitmiş olabilir belki de.
Bitsin bir şey olmaz. Ne olacak? En fazla saldırır.
Oğlum.
Yani.
Ananı sikeyim ya, oğlum bir şey ses geldi lan.
<chuckles> Ah, gıcırdadı yer gıcırdadı.
Aç getireyim mi? Aa kitap götürdünüz mü?
Kitap getirmedik ya.
Kitap götürdüm ben.
Tamam ben getiriyorum.
Aşağı mı? Nerede kitap? Ha, tamam burada var kitap.
Bende var. Nancy Brown, show yourself.
Ruhlar aleminden Ferruh. Ruhlar aleminden Ferruh. Geldin mi?
Ha, geldi geldi, 18.45 uçağıyla geldi.
Fotoğrafını çekeyim.
Oğlum getirmişsiniz işte.
Dedim ya.
Nancy Brown, are you friendly?
Sen Nancy Brown, are you friendly? Nancy Brown, show yourself.
Ouija tahtası bulalım da bir. Luigi tahtası.
Neyle? Benim sadece mesela evin içinde V ile konuşmam yetiyor mu? Duyuyor mu beni?
Evet, yetiyor.
Yani bir şey illa o odada mı konuşmam gerekiyor?
Ama o odada konuşursan sana cevap verme şeyi var.
Ha. Nancy Brown, where are you?
Yalnız
UV.
UV mi?
Yemek odasında bir şeyler yanıyor bu arada.
Nancy Brown, where are you?
Koridorla... Ha, dur bir dakika, siz varsınız ya. Pardon. Ghost Orb'a baktık mı?
Nancy Brown, where are you?
Ghost Orb var bu arada. Bir dakika dur. Var var, Ghost Orb var.
Tamam.
Ekranda dönüyor.
Nancy Brown, where are you? Nancy Brown, show yourself.
Yazı yazdı mı? Yazdıysa çıkalım.
Nancy Brown, write something. Nancy Brown, write something.
Kardeşim. İngilizce güzelmiş. Nereden aldın?
Ananı sikeyim. Üst kata çıkayım mı?
Bakkal.
Ha, çık çık.
Nancy Brown, write something.
Çık çık da gör.
Yanlış.
Kapı mapı açmıştı. Bir ışığını kapat şurada bir yerde.
Oğlum ben aşağı iniyorum ya. Korktum, ben yukarı çıkamıyorum ya. Altıma sıçtım amına koyayım.
<chuckles> Aa, ışık yaktı. Işık yaktı. Nancy Brown, show yourself.
Işık mı yaktı? Parmak izi yok.
Işık yakıp kapatı sonra.
Yok ışık. Parmak izi yok ya.
Nancy Brown, show yourself.
Lan yanlışlıkla fotoğraf aldım.
Bruh. Nancy Brown, show yourself.
Yok mu bizi burada delmesi?
<chuckles> Var var. Av moduna geçecek gibi duruyor zaten birazdan.
Ha.
Biz oğlum hiçbir şeyimiz yok ki. Bu bir dakika. Şu an bulabildik mi hayaletle ilgili bilgimiz var mı? Hani ne tür
Evet.
Aa.
olduğuyla ilgili.
Evet var. Dondurucu soğuk ve ruh küresi var.
Hı, tamam. Hangi tür olabilir bu?
Daha bir tane daha ipucu lazım bence. Bakayım. Yurei Mare Phantom. Işıkları açsanıza, varsa saldırmasın.
Işık açılmıyor ki.
Hayatımda gördüğüm en ağır soğuk soru ya.
Jeneratör gitmiş. Jeneratör gitmiş. Jeneratörü kapatmış.
Jeneratör mü gitmiş?
Kapılar kapalı.
Evet.
Kapıyı kapattı.
Ben kapattım.
Aha. Ha sen... Ne oğlum, kapıyı niye kapatıyorsun ki? Allah Allah. Neredeydi
Bütün
Ben çıkıyorum.
jeneratör?
görevler bitti bu arada.
Tamam, ne yapıyoruz?
Bodrum'daydı galiba.
IMF'imiz var mı? IMF hiç gitmedi ki. Gel bakayım IMF'le gideceğiz.
Mare bu büyük ihtimalle ışıklarda uzak duruyor. Zaten jeneratörü de kapattı. Gidip açalım.
Evet. Sen şey getirsene, haç getirsene. Haçla gidelim biz.
Tamam, ben de getireyim.
Dur ben dur haç alırım dur. Dur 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 dur.
Tamam.
Allah seni Allah.
<chuckles>
Haç aldım ben. Vuracağım şimdi onu kutsalı.
Tamam ben.
Siz merak etmeyin. Vereceğim onun kutsalı şimdi.
Gördüm kızı, dayanamadım. Aldım elime kutsal suyu. Verdim kutsalı, verdim kutsalı. Bir sağdan veriyorum, bir soldan veriyorum. Arada da haç çıkarttım. Sersemlettim pezevengi. Pat! İnci gibi aldım kızı.
<chuckles> Ben kamerayla Basement'taydı.
Show yourself lan. Nancy Brown, show yourself.
Ama şöyle bir şey var. Hayaletin aha 3 4 4 bir dakika 4 korktum lan.
Aha. 4. Nancy Brown, show yourself.
Köşede durmuş ışığa bir şey mi yapıyor lan?
Nancy Brown, write something.
UV kimdeydi ya UV?
UV bende.
Haçı attım amına koyayım ortaya. Saldırmasın burada.
<chuckles> Şuraya ben...
Aa bir şey fırlattı gene.
Şuraya...
Bir şey söyleyeceğim. Haçın ışın başladığı yerin, yani spamlandığı yerin 3 metre içinde olması lazım.
3 metre yakınında daha doğrusu.
Tamam işte.
Konuşamadım.
Oğlum nerede bu?
Yani her zaman işe yaramayabiliyor.
Nancy Brown, show yourself. Nancy Brown, are you here?
Yere attım, yere attım. Oğlum ben tek başıma mı kaldım? Yok yok tamam.
Yok, bende var, bende. Nancy Brown, are you...
Nancy Brown, where are you? Oğlum ses vermiyor ki
Size kötü bir
Aha bir şey.
bu hiç.
haberim var.
Karadelik hoş geldin. Teşekkürler Sergen.
Size kötü bir haberim var.
Heh.
Ben oyundan düştüm.
Ya.
Ee,
Nancy Brown, where are you?
Ha.
Show yourself.
Şey bak.
Are you friendly?
Nancy Brown, show yourself.
<laughs> I am here. Where are you? <laughs> Ulan ya.
yalnız konuşmanız lazım ha.
Dur sen çık bakayım, ben konuşacağım şimdi onunla.
Ha?
Sen çık odadan.
Zerora çık çık şey konuş tek başına.
Emin misin? <chuckles> Emin misin?
Bak haçın yanındayım oğlum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Saldırırsa bok yedik amına koyayım. Haç var yanımda.
Bir şey olmaz.
Haç var, tamam o zaman haç var. Yok.
Haçın üstünde konuş yeter.
Tamam.
En
Ben bakayım
Nancy
fazla öldürür yani.
aktivite O 10'a çıktı.
Brown, show yourself.
Aktivite 10. Aktivite 10. İçinden geçebilir.
Nancy Brown, where are you?
Aha düştü aktivite.
Right something. Oğlum bir şey yazmış buraya bu.
Yazdı mı? Tamam gel gel o zaman gel. Çıktı, hayalet ortaya çıktı.
Sikim ben kaçıyorum.
Yazmamış yazmamış.
Yaz.
Kapıyı kapat götür isterim bak.
Yazmamış ki. Yazı yazmamış.
Yazmış oğlum.
Hani yazmış?
Nasıl yazmış ya?
O şey değil.
Bakayım.
O yazı değil. O Spirit Box bak.
Seni sikeyim ya. Oğlum ses geldi. Ananı sikeyim, ödüm bokuma karıştı. Arkamdan bir ses geldi.
Yazı değil o yazı.
Götünü sikeyim ya.
Yazı değil o, yazı değil.
Nasıl oğlum ya, bir şey yazmış işte.
Hayır, o telsiz, o telsiz.
O değil. Bütün sayfayı dolduruyor.
Ha tamam.
Evet. Telsiz içine girmiş.
Tamam yazı yazmıyor.
Oğlum arkadan bir ses geldi, ödüm bokuma karıştı.
EMF
Oğlum burada battaniye var. Battaniye nereden geldi?
Battaniye var zaten burada.
EMF bak. EMF bak.
EMF çalışıyor mu ki EMF?
IMF ne?
4 gördüm ben. 5 olabilir belki zorlarsak.
EMF nerede ki?
EMF kapıda olması lazım bir tanesi.
Bakayım.
Tam öldüğüm yerde.
Tam öldüğün yerde mi?
Öldürür mü sen? Öldürür mü seni?
Yo ben oyundan
Düştü düştü.
Ha. Arım hoş geldin bu arada.
<laughs> niye bileyim.
Ne alacağım ben şimdi?
Yok ki burada. A, bu içindeymiş.
Ha. Alamıyorum ki ben onu.
Aldım EMF. Tamam. Aldım EMF gel.
Tamam.
Jeneratörü açmamız lazım ama biraz zor bulmamız onu.
Jeneratör açarsan Mayor'sa işiniz zorlaşır onu.
Nasıl zorlaşır?
Nancy Brown, show yourself.
Mayor.
Işık açarsanız Mayor gelmiyor ki.
Or don't. Oğlum bir ses geliyor, ananı sik.
Aa 5 5 5. Kaç kaç 5 kaç 5 5 oldu. Tamam bulduk.
Tamam 5.
Sonuncu şeyi de bulduk.
Ne bu? Oğlum bak ya göremedim, ananı sikeyim sen.
Açacağım ben.
Phantom muydu neydi ya?
EMF 5. Öyle bir hayalet yok.
Yok mu?
Ruh telsizi yok lan. Ruh telsizini işaretlemişim ben. Konuşmadık ki. Ruh küresini işaretledim.
Şimdi abi neler bulduk biz kanıt olarak?
Tamam, Phantom bulduk şu an hayaleti.
Tamamdır.
Bak dondurucu, evet, dondurucu soğuk hayalet küresi EMF 5.
Phantom mu hayalet? Ananı siktimin çocuğu ya.
Bak
Ödüm bokuma karıştı.
Oğlum bir ara arkadan bir ses verdi ya. Ananı s**eyim. Altıma sıçtım o ara. Tamam, bitti mi abi şimdi?
<laughs> Bitti bakayım görevleri de yapmışız. Mis temiz para. Tamam.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
İşaretledim mi?
Ne?
İşaretledim mi Fantom'u?
O paradan muafım ya.
Tamam, fantomu işaretledim.
Gideceğiz şimdi.
Bu kadar mı?
Evet, amatör bu da.
Oğlum ben korktum yine ya. Abi dün Erdem hayalete seni benden başka siken oldu mu dedi. Hayalet bu. <laughs> Ulan ya.
<laughs>
Ben onu söyledim. Hayalet dibime geldi bir anda.